Yeniden günaydın arkadaşlar. Ee, dün size sanırım en son bir manzara resmi çekmişim. Başka da hiçbir şey çekemedim. Gördüğünüz gibi bugün artık sabah oldu. Ben de inanın vallahi o kadar o kadar o kadar yoruldum ki bir gece öncesinde sabah beşte geldiğim için. Ondan sonra dün de çok çok normal üstü yorulduğumuz için topuklu ayakkabılar da bir de çok acıttı ayaklarımı. Onun yüzünden şey yapamadım. Yani akşam size bir kapanış ya da herhangi bir videoyu devam ettiremedim. Ee, şimdi ettireceğim inşallah. Şöyle ee, nedir ismi? Lina'ya hediyeler geldi biliyorsunuz. Doğum günü videosuyken onları da size göstermiş olmak istiyorum. Bu arada saçımın başımın haline bakar mısınız arkadaşlar? Yani hala sahne saçıyla geziyorum, öyle söyleyeyim. Bir de makyajımı silmedim. Makyajım feci güzel olmuştu. Gördünüz zaten. Sizlere o anları çektim. Fakat e, silemedim. Yani dediğim gibi dün zaten doğum gününden sonra annemlere gittik. Orada bir şeyler yedik, atıştırdık ki zaten doğum günü yemekliydi bu arada. Önce ordör tabağı geldi böyle işte içinde mezeleri olan. Ondan sonra çok güzel üstünde böyle kreması olan falan bir börek geldi. Arkasından böyle tavuk külbastı, pilav, işte domates, biber, garnitür, o şey, o, o tarz şeyler geldi. Ondan sonra doğum günü pastamız geldi. Çok güzeldi gerçekten. Herkes çok memnun ayrıldı. Çok güzel olmuştu. Bunun konuşmasını bir sonraki videoda yaparız inşallah. Ee, ben şimdi daha fazla vakit kaybetmeden sizlere Linoş'umun hediyelerini göstermek istiyorum. Bu arada bunlar eve çıkarabildiklerim, öyle söyleyeyim. Sonra belki devamını gösteririm sizlere. Eve çıkarabildiklerimi göstereceğim şu anda. Ee, böyle ışık da şu anda bayağı bir kötü. Bana şey diyorsunuz, ah sen ışığı arkana almadan çek. O yüzden şimdi ben bu videoyu acilen kapatayım artık. Ondan sonra da size hediyelerimizi göstereyim. Arkadaşlar e, dün doğum gününden gelirken tripodu orada bırakmışım. Bu yüzden şu anda <laughs> tripodum olmadığı için Ozan çekiyor beni videoya. E, şöyle gelen hediyeler bunlar değil sadece. Ben bunları sadece yukarı çıkarabildiklerim arabadan, öyle söyleyeyim. Ama şimdi bunları size göstermek istiyorum. Şöyle hemen ilk elime gelenle başlayalım. Bunu e, Tansu Teyzoş almış. Burasına kendi ismini yazmış karışmasın diye. Şöyle Benetton'dan çok güzel bir mont almış kızıma. Pembiş pembiş. Böyle siyah benekleri olan. Bakayım yaşı neymiş? Tam iki yaş almış aynen. Zaten hep söylüyorum, Lina çok kilolu bir çocuk değil, çok yapılı değil. Bu yüzden uzunca bir süre giyebiliyor bunları. E, Tansu'şuma buradan çok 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 teşekkür ederim. Ondan sonra e, şuna devam edeyim. Bunu da yine akrabalarımızdan gelenler getirdi. Şöyle göstereyim. Bunların poşetleri falan vardı ama hepsi arabada, annemlerde falan kaldı. Şöyle e, yine bir hediyemiz. Nike'dan çok güzel bir spor ayakkabı almışlar. Buradan çok teşekkür ederim kendilerine.
Ondan sonra bir tane şöyle takım çıktı. İnanın kim kimin bilmiyorum. Sadece birkaç kişi aklımda var şu anda. Bu sanıyorum İlknur teyzenin. Çok güzel, çok şık bir takım getirmiş. Sizlere şöyle <laughs> göstereyim. Böyle şıkır şıkır pullu bir takım getirmiş. Bunun yaşı neymiş bakayım. Bu da tam iki yaş. Tam Lina'nın yaşı. Ondan sonra buna geçelim. Bunu biliyorum. Bunu Merve teyzesi getirdi kızıma. Lina'nın o kadar çok kıyafeti var ki Merve beni aradı açıkçası. Ne alayım ne alayım dedi. Ben de dedim ki ya kıyafeti çok var dedim. Sonra Nike'dan, Adidas'tan ayakkabı alayım dedi. Onu da istemedim çünkü biliyorsunuz Lina'nın ayakkabısı ve e, kıyafeti artık dolap taşıyor. Yani ala, her, hep alıyoruz, daha giydiremediklerim var. Giydiremeden küçülenler var. Onun için ben de şöyle e, kıyafeti ayakkabı alma dedim. O da Lina'ya oyuncak seviyor diye oyuncak aldı. E, ama şöyle bir şey, şimdi size açarken anlatayım. Bir yandan açayım, bir yandan anlatayım. Ben ona uygun fiyatlı bir şey al dedim. Yani çünkü şu anda oyuncaktan anlamıyor. Sadece görüntü onun hoşuna gidecek. O da ben uygun fiyatlı bir şey alamam yeğenime dedi. Ve bunu almış. Aslında biraz da mahcup etti bizi ama ben şu anda bunu Lina'nın eline vermeyi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü şu an Lina bundan anlamaz ve sadece kırar. Biraz da kırabilen bir çocuk oyuncak tarzı şeyleri. Bu yüzden bunu şu an eline vermeyeceğim. Ee, lisanslı bir Barbie arabası almış. İşte de Barbie'si var. Böyle bu şekilde göstereyim. Bunu demiş olduğum gibi, ay bir de simli simli arabası da. Bunu dediğim gibi e, şey yapmayacağım. Kullanmayacağım şu anda. Bunu böyle saklayacağım. Sonra Allah'ın izniyle inşallah bir odası olursa böyle odasının herhangi bir yerine bu arabası birlikte koyar ya da oynar. Bunu da şöyle koyuyorum. Buradan Merve teyzemize de teşekkür ediyoruz. Ondan sonra bir tane şöyle H and M'den bir takım gelmiş yine. Bakalım. Bunu da arkadaşım Melike almıştı. O da buradan teşekkür ederim izliyorsa. Şöyle çok tatlış bir bandana çıktı içinden, tacı. Aa, iki tane kilotlu çorabı çıktı. Kilotlu çorap çok lazım oluyor bana. Bir dakika, içinde bir de bir şey daha var. Aa, bir de bakın şöyle çok tatlı simli bir elbise çıktı. Şöyle göstereyim. Bu yılbaşı koleksiyonundan sanırım. Çok tatlı gerçekten. Baksanıza şöyle. Buradan Melike'ye de çok çok teşekkür ederim tekrardan. Hem geldikleri için herkese hem de böyle bize düşünüp hediyeler getirdikleri için. Ee, bunu da Şöyle söyleyeyim size. Selma teyze ile Rahime teyze geldi. Onlar e, böyle şeye para koymuşlardı. Zarfa. Ondan sonra onun yanında bir de yeğenleri de şöyle bir eşofman altı getirmiş simli. Küçük bir çocuk zaten. Size videoya koyarım belki. Ondan sonra Yasemin, Eslem ve Kerem'den de böyle çok güzel, çok şık bir özel gün elbisesi gelmiş. Şöyle göstereyim size. Kolları falan böyle pırpırlı. Bu da sanıyorum iki yaş ve Yasemin bunu şeyden almış. Bu Buse Terim'in koleksiyonu var ya, oradan almış. Çok hoşuma gitti gerçekten, bayıldım. Şöyle bunları söylüyorum bulmak isteyenler için ee, Boyner'den almış. Şöyle göstereyim. Bir de dediğim gibi iki yaş, iki üç yaş. Tam böyle e, yazın Lina'ya olabilecek şekilde böyle simli simli çok güzel bir elbise. Bir de şöyle bir etek almış kendisine. Bunun aynısından Lina'da var. Bunu da yine Boyner'den almış. Hmm, özel koleksiyon yazıyor hatta. Bu da evet, bunu da iki üç yaş almış. Sonra bir de size çok özel bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Bir saniye. Ee, bunu Tansu'nun annesi Lina'ya dikmiş. Yani sanki makinede dikilmiş gibi. Bakar mısınız? Benim için el örgüsü şeyler çok özel ve önemli oluyor genelde. Şunun yani dokumasına bakar mısınız? Sanki elde değil de makinede yapılmış gibi. Hem yumuşacık hem rengi çok güzel. Bir de kadın şöyle patiklerini de yapmış. Çok bayıldım gerçekten. Ben o kadar çok seviyorum ki böyle el örgüsü şeyleri benim için çok değerli oluyor. Bir de şimdi bu kış günlerinde de sıcak sıcak giyer. Burada bir şey yok daha. Bu Lina'nın kendi elbisesinin. Ondan sonra Tuğba teyzesi de şöyle kadife kalpli bir kutuda Lina'ma şöyle bir elbise almış. Hemen size göstereyim. Diyor ki bunu vitrinde görünce şey demiş. Bu Lina'ya, yani tam diyor Lina'yı içinde hayal ettim. Böyle çok güzel simli bir elbise, tütülü. Arkasında da böyle fiyongu var. Ee, daha getirmediğim hediyelikler var arkadaşlar. Onları da size ya bir sonraki videoda ya bu videonun devamında gösteririm. Ee, ama bu videoyu artık burada kapatmayı düşünüyorum. Size de kapanışı yapacağım bu yüzden. Eğer gösterirsem bir sonraki videoda gösteririm ya da bunun devamını eklerim. Ya da bunun devamını ekleyeyim, videoyu öyle kapatayım bugün. Ee, kapat. Evet arkadaşlar, şimdi size göstermediğim diğer hediyeleri göstereyim. Şöyle şundan başlayalım, şöyle siyah olan kutudan başlayalım. Dediğim gibi tripodum da annemlerde olduğu için çok fazla şey yapamıyorum.
Şöyle göstereyim. Biraz zor açtım. Böyle e, gözleri renkli diye halası mamiş küpeler almış kendisine. Desmin halası. Şöyle göstereyim. Ee, şey annesi şey dedi kayınvalidem, gözleri mavi diye Desmin ona mavi küpe aldı dedi. Böyle altın küpeler almış. Altın küpelerimiz bu arada ikilendi. Artık Lina'nın da kulaklarını deldirme zamanı geldi diye düşünüyorum. Şöyle eşimin ailesinkilerden devam edelim arkadaşlar. Kayınvalidemin de bu mavi kutu. Kayınvalidem de kızıma şöyle bir bilezik almış. Şöyle göstereyim. Biraz büyük oldu kendisine ama önemli değil. Ee, küçültmeyi düşünmüyorum. Biraz daha büyüyünce takabilir. Çünkü şunları göstereyim bir de size. Bunları size göstermemiştim. Bugünü beklemiştim. Ee, bunları, bunlar da annemle babamın hediyeleri. Ee, biri annemin, biri babamın hediyesi arkadaşlar. Bunlar da zaten biraz büyük alınmış. Uzun süre takılsın veya işte ee, yani daha uzun süre, daha uzun vadede kullanabilsin diye. Böyle iki tane bilezik var. Biri annemden, biri babamdan. Evet arkadaşlar, garaja inmişken arabadan size göstereceğim bir hediyeyi göstereyim. Bu da kızımın Zozan halasının hediyesi. Şöyle göstereyim. Böyle sallanan bir at almış. Şöyle göstereyim. Bir de süslemiş böyle kırmızı tüllerle onu. Ee, buradan da Zozan halamıza da çok teşekkür ederiz tekrardan. Evet arkadaşlar, herkese selam. En son videoyu nerede kapattım inanın bilmiyorum. Ee, bugün günlerden benim doğum günüm. Ee, yirmi üç Kasım. Size en son hediyeleri göstermiştim sanırım Lina'ya gelen. Ondan sonra hiç video çekemedim. Yorgunluğumu da bir türlü atamadım üstünden. Hep böyle uyuma ihtiyacı hissettim. Bir de gariptir ki böyle bir boğaz ağrıması gibi bir şey yaşadım. Soğuk su herhalde içtim. Gördüğünüz videoda oynadım ettim. Soğuk su içtiğim için de sanırım etkiledi beni bayağı. Ee, o günden sonra hiç video çekemedim. Bugün de dediğim gibi yirmi üç Kasım Salı günü benim doğum günüm ve yirmi beşinci yaşım aynı zamanda. Bugün e, çok özel bir şey yapmayacağız. Eşimle birlikte bir yemeğe gitmeyi düşünüyoruz. Sabah annemlerdeydim. Lina'yı oraya bıraktım. Ondan sonra e, eve geldim, hazırlandım. Eşim beni gelip alacak. O da gelip hazırlanacak daha doğrusu. Ondan sonra çıkıp birlikte dışarıda bir şeyler yapmaya gideceğiz. Öyle çok özel bir şey olmayacak tabii ki. Öyle bir yemek yiyip geleceğiz. Ee, böyle sizlere de bir video başlatmak istedim. Biraz karman çorman bir video olacak. Bir önceki video kızımın doğum günüydü. Bu video benim doğum günüm olmuş gibi olacak biraz. Ee, o zaman vakit kaybetmeden e, günümüz başlasın. Bu arada ben hazırlandım. Üzerime şöyle bir gömleğim vardı. Yakası böyle fır fır detaylı. Bunu giyindim. Ee, ilk defa giyiyorum bu arada. Yeni almıştım bunu ama gerçekten çok güzel bir gömlekmiş. Çok beğendim.
Böyle makyajımı da yaptım. Her zamanki bir iki dakikalık makyajım biliyorsunuz. Böyle bir far sürdüm. Kalem, kaş kalemi, rimel, allık ve ruj. Fondöten sürmüyorum zaten, artık biliyorsunuz bunu. O da hazırlandıktan sonra çıkacağız inşallah. Evet arkadaşlar, ben üzerimi giyindim. Böyle bu şekilde oldu. Bu montu yıllar evvel almıştım. O zaman Forever New vardı. Oradan almıştım. Ee, şöyle kürkünü kendimiz takmıştık. Şöyle göstereyim size. Hala bana oluyormuş bu arada. Biraz kırışık sadece. Ee, ben hazırlanırken ev biraz dağıldı tabii ki. Tam olarak görebilir misiniz bilmiyorum ama şöyle içime bir gömlek giydim. Altıma da eteğimle çorabımı giydim bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Saçlarımı da tepeden topladım. Şimdi biz çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık. Bu çizmelerimi giydim. <laughs> Ozan sen geç. Sen geç. <laughs> ee, bu çizmelerimi giydim. Bunların arkasında şöyle taş var. Size gösterebilir miyim bilmiyorum ama bunları giydim böyle. Şimdi gidiyoruz. Biz şimdi çıktık. Ee, restorana gideceğiz sanıyorum. Ama nereye gideceğimizi bilmiyorum. Ozan bir yerden yer ayırtmış. Oraya doğru gidiyoruz. Ozan şimdi e, burada uğraması gereken bir yer vardı. Oraya uğruyor. Daha doğrusu uğradı sanırım. Ben de arabada onu bekliyorum böyle. Bu arada doğum gününde sanırım soğuk bir şey içmiş olmam lazım ki boğazlarım biraz acıyor. Evet arkadaşlar, biz masamıza oturduk. Burada menü böyle Q R kodla okutuluyorsunuz. Yani bu kare, kare kodu okutuyorsunuz. Menü otomatik olarak e, karşınıza çıkıyor. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Ozan bize böyle Urfalı diye altmış üç numaralı <laughs> masayı rezerve etmiş. Şimdi ilk siparişlerimiz geldi arkadaşlar. Böyle patates kızartması, salata aldık. Salatası çok güzel gözüküyor bu arada. Bir de böyle kaşarlı mantar aldık. Yemeklerimiz de geldi arkadaşlar bu arada. Şimdi biz e, yemeklerimizi, hatta Ozan <laughs> başladı bile. Ben de şimdi yemek yiyeceğim.
Bravo Umut. Umut Bey'in ilk moral alkışı.
Bravo. Bravo.
Beyefendiye bıçağımızı takdim edelim.
Evet.
Abi altı aydan beri bilemedim imkanlar. Sanat yapmışsın mesela. Sanat var. Sanatın karşılığı olma.
Sağ olun. Yeni yaşın kutlu olsun, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum.
Evet arkadaşlar, eve geldik ama eşimin sürprizleri bitmiyordu. Şöyle göstereyim. Bir çiçek yollamış, balonlu güller yollamış böyle. Bayağı da bir güller var. Tam olarak sayısını bilmiyorum, saymadım. İyi ki doğdun canım eşim yazıyor üstünde. Özel yaptırılmış bir e, gül buketi bu. Şöyle üzerine dediğim gibi iyi ki doğdun canım eşim yazıyor. E, böyle diğerini de göstereyim. Bu da görümcemin hediyesi arkadaşlar. Görümcem böyle koltuklarıma ve mobilyama uyumlu olsun diye lacivert solmayan gül göndermiş. Işıklı böyle. Çok şık, gerçekten çok beğendim. Üzerinde de böyle inciler var. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok hoş. Evime de çok yakıştı. Bu da Afram ve Taham'ın hediyesi arkadaşlar. Çiçek sepetinden Bonnie Food yollamışlar bana. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Bunları da kahve yanında yiyeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, biz evimize geldik. Ee, size o anları e, biraz geç çekebildim ama Ozan bana e, yemeğe gittiğimiz yerde bir sürpriz organize etmiş. Böyle çok dediğim gibi özel bir şey değildi ama ben o kadarını da beklemiyordum açıkçası. Ee, şey geldikleri an Ozan telefonu aslında çekmek için ayarlamış ama bu hepsi buradan indirimlerinden ötürü ben de tam o sırada <laughs> telefonu elinden alıp hepsi buradan indirimlerine bakmak istedim. Çünkü onun telefonda uygulama var. İşine, işe bakın. Benimkinde o uygulama yok. Video çekiyorum, telefonda çok yer kalmıyor diye bende uygulama yok. Onunkine bakayım derken o sırada da kutlama için geldiler. Alkışlıyorlar falan. Ben hiç telefona, ya o tarafa bakmıyorum bile. Telefondan böyle başımı kaldırmıyorum. Meğersem benim için yapılıyormuş. Ben diyorum ki herhalde birinin <laughs> doğum günü falan var. Olaydan o kadar uzak kalmışım ki yani. Ondan sonra öyle bir pasta falan da kesmiş olduk. Çok güzel bir gün geçirmiş oldum. Ben de e, yirmi beşinci yaşım inşallah sağlıkla, mutlulukla, huzurla, sevdiklerimle birlikte gelir diyorum. <laughs> Her zaman söylüyorum, İnşallah azalmadan çoğalırız. E, mutluluklarımız hep artar. İnşallah sizlerle birlikte. Bu bu arada benim burada kutladığım ikinci doğum günü. Ben geçen sene doğum günümü burada hiçbir şey çekememiştim. Çünkü Ozan geçen sene tam benim doğum günümün olduğu gün e, askere gitmişti. Bedelli askerlik yapmıştı. Bilenler, bilenleriniz vardır, belki söylemiştim. yirmi sekiz gün askerlik yaptı. Ama gittiği gün tam benim doğum günüme denk geldi. Çok enteresan. Ondan önceki sene Ee, sanıyorum Nijerya'ya gitmişti. Ondan önceki sene, pardon, ondan önceki sene ben hamileydim. Ondan önceki sene Nijerya'ya gitmişti falan derken bir türlü doğum günümü <laughs> adam akıllı kutlayamamıştık. Bu sene de böyle herhalde o da onu düşünerekten bir şeyler yaptı, hazırlamış benim için. Kendisine de buradan tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Böyle ee, bu arada annemler de bugün bana bir şeyler yaptı. Ablamlar falan geldi. Ama dediğim gibi benim hem boğazlarım acıdığı için hem de hiç halim olmadığı için. Bir de ablamlar da biliyorsunuz tesettürlü. Başları da o anda açık olduğu için sizlere hiçbir şey çekemedim. Orada da bir pasta kestik falan derken Lina'nın doğum günü, benim doğum günlerim, ona ya önceden yaptıklarımız bayağı bir karışmış oldu. Sizlere de daha fazla uzatmayayım bu videoyu. Nasıl bir video çıktı onu da bilmiyorum hatta. Artık burada sonlandırayım. Beni buraya kadar izlediyseniz ve günlerimize ve bugünümüze ortak olduğunuz gibi e, bugünümüze de ortak olduysanız hepinize çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.